Hey pisi pisiler, konuşan kediler yirmi üç başlıyor.
Ne? yirmi üç mü?
Başlamış mı?
Acele edin, acele edin.
Başlamış.
Hey, inanmıyorum ya, beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Hey kedi, o benim yatağım.
Oy.
İnecek misin, inmeyecek misin?
İnmeyeceğim.
Son kararın mı?
Of git başımdan köpek. Beni buradan kimse indiremez. Hı.
Gel o zaman.
O yana.
Ulan uy.
Muhsin, taktın mı perdeyi?
Bitti bitti, sonuncusunu taktım şu an. Ay.
Hey çocuklar, çocuklar. Hepiniz uyudunuz mu? He, benim hiç uykum yok. Boncuk, miskin, mercimek, avarel. Aa, hepsi uyumuş bunların. He, ben ne yapacağım şimdi? Öf.
Aa, bu da ne? Bakayım ne güzel bir yuva.
Aha işte buradasın, yakaladım seni. Oy, oy. Lan, ne, ne oluyor ya? Nereye gitti ya? Allah Allah.
Sahip, sahip. İşin bitti mi? Bitmedi mi hala? Ne zaman bitecek? He, hop, ebe, he, ebe. Sahip, sahip diyorum. Bil bakalım ben kimim? Küstüm senle.
Hey baba, yine kızlara mı bakıyorsun?
Uy. Oğlum çıkma oraya, düşeceksin.
Yok yok bir şey olmaz, düşmem ben.
Al o zaman.
Hani?
Uy. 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 Anam. Uy. Lan oğlum akşam yemeğini biraz fazla kaçırmışım ya. Uy. Patatesi azaltmam lazım.
Açın kapıyı diyorum. E, açın kapıyı. E, dışarı çıkmam lazım. E, hadi ol cat. E, oy, ağır yokken. Oy, açıl susam. Ulan kapı bu taraf değil ki ya.
Hey sahip, çok sıkıldım. Sanırım delirme zamanım geldi. Ninjayım ben, ninjayım.
Oy. Oy çok sıkıldım ben burada. Şu ipimi ağaçtan çözebilirsem kendi kendimi gezmeye götürebilirim. E, uy, e.
Oo, geçmiş olsun Muhittin abi, yardım lazım mı?
Ben zeki bir kediyim İsmail, merak etme. Şimdi çözeceğim ben bu ipi.
Bak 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 bak, kediye bak bak bak. Oy, o ne ya? Böcek mi var orada?
Oy ne oluyor lan? Terbiyesiz tavuk.
iki yüz on altı Bobby, yine geç kaldın.
Ay. Yani öğretmenim aslında dün akşam dayımlar bize gelince ben yani elektrikler kesilmiş. Sonra ben sabah kalkamadığım için asansörde kalmışım. Yani o yüzden ben gelirken servisin de lastiği patladı öğretmenim.
Lan yalan söyleme eşek herif.
Oy en sevdiğim sucuklu pizza.
Hey, sen hakkını yedin.
Şey sahip pizzanın üstüne sinek gelmiş, o yüzden ben şey yaptım.
Tabi tabi.
Aa yaşasın, sahip bana top almış. Oy. Top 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 nerede ya? Oy.
Aman tanrım, uzaylı sinek yine gelmiş buraya.
Kaçın!
Çocuklar yardım edin, şunu yakalayalım.
Sen çekil kenara tırmık, o benim işim. Ey, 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 lan, oy, anam, oy, kafam, oy, anam.
Oy, ay nereye gittin İsmail abi?
Ney? Bu ben miyim? Ama kaç aydır rejim yapmaya çalışıyorum ben. Lan başlarım böyle aynaya.
Ay ne oluyor?
Bir kilo bile verememişim, hala şişko gösteriyor. Al şunu al. Uy, çok korkuyorum sahip. E, çok yüksek bir ağaç bu. Ben bir daha çıkmam buraya.
Tamam tamam oğlum, sakin ol.
E, sakinim sakinim çok sakinim. E, ayağına dikkat et, düşüreceksin beni. E, düşüreceksin.
Paşa, tırmandığın yer sadece iki metre.
Uy, şimdi düşüp bayılacağım. Hey babalık, ne haber?
Ee, git başımdan, çok yorgunum.
Ee, yoruldun mu ihtiyar? Hop, güreşelim mi?
Oğlum yorgunum dedik ya.
O zaman bir iki tırmık atayım sana.
Ulan seni gidi yerden bitme, şimdi gösteririm sana.
<laughs> Ay, ay, ne oluyor ya baba, ne oluyor ya? Oynamayacağım bir daha ben seninle.
Ne oldu, az önce öyle demiyordun?
Küstüm sana ben. Anne!
Hay Allah'ım ya, sinir oldum, yine top kaçtı ya. Oy oy anam ay, la şöyle uzun bir şey lazım bana, sopa gibi bir şey. Ay uzanamıyorum ona ulan oy oy.
Sahip bak nereye çıktım.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Benim sahip son zamanlarda şu sosyal mesafe takıntısını bayağı abarttı. Hayır, kutuya falan da koydu beni. Evden atmaz inşallah.
Minnoş gel oğlum.
Geliyorum. Çek çek.
Gel bakalım, seni yaramaz. Ee kasaptan ciğer alacaktın hani sen?
Aldım.
E hani nerede?
Uy, yedim ben onu. E, eve getir demedin ki.
Bu da ne? Sosisten bir ev. Geliyorum geliyorum, sosis yiyeceğim seni.
Uy.
Ay burası müdür beyin odası dediler ama kimse yok galiba.
Gel canım gel.
Ay o ses nereden gel? Ay müdür bey siz misiniz?
Ne oldu, beğenemedin mi? Kaç yıldır kedi maması üretiyoruz biz bu fabrikada. Hay Allah'ım ya.
Vay arkadaş ne çabuk bitti ya. Ya ne yapacağım ben şimdi? Öbür bölümleri izleyeyim bari, ne yapayım? Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar size harika bir haberim var. Konuşan kedilerin oyunu çıktı. Tabletinizden ya da cep telefonlarından oynayabileceğiniz Konuşan Kediler eşleştirme oyununa bayılacaksınız. Devam et sahip. Ormanda yolunu kaybeden yaramaz kedi tırmığı annesine ulaştırmak için bütün bölümleri geçmeniz gerekiyor.
Oho harika.
Videomuzun açıklamalar bölümünü tıklayın ve bu harika oyunu hemen indirin. Bakalım tırmığı ilk önce kim evine ulaştıracak? Haydi acele edin. Konuşan Kediler eşleştirme oyunu Play Store'da.
Hadi acele et, acele et.